Merhabalar sevgili yedinci sınıf öğrencilerim, ben klasik hoca nokta com'dan öğretmeniniz Cemal Hoca. Sevgili yedinci sınıf öğrencilerim, bu videoda şiir metnimizin tüm etkinliklerini birlikte çözeceğiz. Her zaman olduğu gibi hazırlık çalışmalarıyla sorularımızı çözmeye başlıyoruz. Gelecek dersi hazırlık kapsamında yazdığınız şiiri arkadaşlarınıza okuyunuz ve onlardan şiirinizin ana duygusunu bulmasını isteyiniz demiş. Ben şuraya senin için kısa bir şiir yazmıştım. Bir önceki metnin sonunda lütfen hatırla, mutluluk dolu bir an diye başlığımızı attık. Okuldan dönerken bir gün güneş gülümsedi yüzüme, rüzgar saçlarımı okşadı, bir kuş kondu elime. Kalbim kıpır kıpır oldu, sanki dünya benimle güldü. O küçücük an içinde her şey bir anda güzelleşti dedik. İki dörtlükten oluşan kısa bir şiir yazdık. Şiirimizin ana duygusu ne olacak sevgili öğrencim? E, elbette mutluluk olacak. Öğretmenimiz sorarsa böyle bir cevap verebiliriz. Hemen seninle nereye geçeriz? Metnimizle ilgili etkinliklere geçeriz. Birinci etkinlikte aşağıda metinden alınan bazı kelimeler verilmiştir. Bu kelimelerin anlamlarını tahmin ediniz ve sonra sözlükten kontrol ediniz demiş. Ben doğrudan sözlük anlamına çok yakın cevaplar yazdım. Bunun lütfen farkında ol. Benlik bir kişinin kendi kimliği, kendini ifade etme biçimi, iş dünyası, kişiliği, bilim, düzenli ve sistemli bilgi edinme yöntemi, araştırma ve öğrenme süreci, deneyim kişinin kazandığı bilgi ve tecrübeler, karakter bir kişinin davranışlarını, düşüncelerini ve tutumlarını belirleyen kişilik özelliği, ritim, seslerin, sözcüklerin ve hareketlerin belli bir düzen içerisinde tekrarlanması, uyum, sıradan, olağan, normal, özel ya da dikkat çekici olmayan diyebiliriz. Hemen ikinci etkinliğe geçeriz. İkinci etkinlikte metnimizle ilgili her zaman olduğu gibi beş altı tane soru var. Biz bu soruları seninle rahat rahat cevaplamak için ne yapıyoruz? Aşağıda tertemiz bir sayfamız var. Oraya yazıp orada cevaplıyoruz. Hemen birinci soruyu ve cevabı senin için okuyorum. Benliğimizi, karakterimizi şekillendirmek için yazı yazarız cümlesinde ne anlatılmak istenmektedir? Düşünme ve yazma arasında bir ilişki var mı demiş. Bu cümlede anlatılmak istenen yazı yazmanın kişinin kendi kimliğini, kişiliğini anlamasına ve geliştirmesine yardımcı olduğudur. Düşünme ve yazma arasında doğrudan bir ilişki vardır. Çünkü kişi düşüncelerini yazıya dökerken onları daha net görür, sorgular ve anlamlandırır. Yazmak düşünmeyi derinleştirir ve benliği şekillendirir şeklinde cevap verip hemen seninle ikinci soruya geçebiliriz. Metne göre niçin şiir yazarız? Metne göre şiir yazarız çünkü duygularımızı, düşüncelerimizi, hayallerimizi ve yaşantılarımızı ifade etmek, iç dünyamızı dışa vurmak ve yaşantılarımızı daha özel kılmak için. Şiir insanın içindeki hisleri yoğun ve etkili bir şekilde aktarma aracıdır diyebiliriz. Hemen üçe geçeriz. Şiir nedir? Şiir hangi konularda yazılır? Şiir, dilin anlam, ses ve ritim ögelerini belli bir düzen içerisinde kullanarak bir olayı veya duygusal, düşünsel deneyimi yoğun ve özgün bir biçimde ifade etme sanatıdır. Şiir her konuyu ele alabilir. Sevgi, aşk, huzur, hüzün, nefret, umut, karanlık, ego, doğa, ölüm gibi diyoruz. Hemen dörde geçiyoruz.
Metinden alınan yukarıdaki bölümde şiirin hangi işlevi vurgulanmaktadır? Bu bölümde şiirin yaşanmış duyguları ve hatıraları ölümsüzleştirme işlevi vurgulanmaktadır. Şiir geçmişteki yaşantıları ve duyguları hatırlatır. İnsanın iç dünyasında yankı uyandırır diyoruz. beşe geçiyoruz. Yalnız kaldığınız zaman şiir yazmayı denediniz mi hiç? Ben denedim. İçimdeki beni buldum cümlesinden yola çıkarak yazarın şiire yüklediği görev nedir? Yazar şiirin içsel keşif ve kendini tanıma aracı olduğunu vurgulamaktadır. Yani yalnız kaldığında şiir yazarak kişi kendi benliğini keşfedebilir ve duygularını anlayabilir. Dedik ve altıncı soruya geçtik. Kalbimizde hissettiklerimizi şiir halinde kağıda dökebilmek bir nevi huzura kavuşmamızı ve ruhen rahatlamamızı sağlar cümlesinde şiir yazmanın hangi faydası üzerinde durulmaktadır? Bu cümlede şiir yazmanın ruh sağlığına ve huzura katkısı üzerinde durulmaktadır. Şiir yazmak duyguları dışa vurma ve içsel rahatlama sağlar şeklinde güzel bir cevap verdikten sonra hemen üçüncü etkinliğe geçtik. Metinden alınan yukarıdaki paragrafta hangi düşünceyi geliştirme yolları kullanılmıştır? Açıklayınız demiş. Yazı ve şiiri yazma sebepleri açısından kıyasladığı için karşılaştırma, şiiri tanımladığı için de tanımlama var sevgili öğrencim. Hemen metnin üzerinden de bunu gösterelim. Benliğimizi, karakterimizi şekillendirmek için yazı yazarız. En özel duygularımızı ölümsüzleştirmek içinse şiir yazarız demiş. Burada bir karşılaştırma yapmış. Daha sonra da şiirin tanımını, şiir dilin anlam, ses ve ritim ögelerini belli düzen içerisinde kullanarak bir olay ya da bir duygusal düşünsel deneyimi yoğunlaşmış ve sıradanlıktan uzaklaşmış bir biçimde ifade etme sanatıdır diyerek ne yapmış? Tanımlamış olmuş diyoruz ve hemen seninle dördüncü etkinliğimize geçiyoruz. Metinden alınan aşağıdaki cümleleri anlamca aynı doğrultuda olan cümlelerle eşleştirmemizi istemiş. Şiir koskoca bir duygunun anlatımıdır cümlesiyle şiir devasa duyguları kelimelerle ifade etmektir. Anlamca aynı doğrultuda. Zaten burada devasa duygular demiş, burada da koskoca duygular demiş. Lütfen bunlara dikkat et. Şiir hissetmektir cümlesi ile şiirde daha çok hissettiklerimizi, duygularımızı ifade ederiz cümlesi anlamca aynı doğrultudadır. Şiir yeni ufuklar perdelemeyi amaçlar cümlesiyle şiir insana yeni bakış açıları kazandırır cümlesi anlamca aynı doğrultudayken şiir yüreğin bilimidir cümlesiyle şiir kalbimize anlatan bir kitaptır cümlesi anlamca aynı doğrultudadır diyoruz ve hemen beşinci etkinliğimize gelmiş oluyoruz. Tabloda mastar halinde verilen fiilleri belirtilen kip ve kişiye göre çekimleyiniz. Sadece bir tanesini nasıl yaptığımızı göstereceğim. Çünkü artık bu etkinlikten çok fazla çözdük ve artık çekimli fiilleri öğrendik. Ne yapıyorduk sevgili öğrencim? Bize söylemek şeklinde verdiyse şuradaki mek'i önce bir siliyorduk. Burada ne kalıyor? Söyle kalıyor. Bu söylenin üzerine önce gelecek zaman kipi, kip ekimiz eklenecek. Gelecek zaman kipimiz ne bizim Türkçe'de? Ecek eki. O yüzden buraya hemen ecek ekini ekledim ve araya bir y kaynaştırma harfi attım. Çünkü söyleyeceksin diyemeyiz. Dolayısıyla araya bir yardımcı ses attım. Sonra da ne yapacağız? Artık kişi ekimizi koyacağız. İkinci tekil kişi sen olduğu için burayı sene uygun bir şekilde, sen kelimesine uygun bir şekilde tamamlayacaksın. Sen söyleyeceksin yapıp sin ekini de buraya ne yapacaksın? Ekleyeceksin sevgili öğrencim diyorum. Diğerlerini hızlıca artık gösteriyorum.
Yerleşmek geniş zaman kipi ikinci çoğul kişi yerleşirsiniz. Anlamak bilinen geçmiş zaman üçüncü tekil kişi anladı. Bilinen geçmiş zaman ekimiz neydi? D ekiydi. Lütfen bunlara dikkat et. Hatırlamak istek kipinde birinci tekil kişi olarak çekimlenecekmiş. E A'yı buraya koyduk sevgili öğrenciyim. Daha sonra da ben hatırlayayım şeklinde kelimemizi tamamladık. Yazılmak gereklilik kipinde birinci çoğul kişi olmuş. Yazıl kısmını aldık. Hemen melimalıyı ekledik. Sonra da bize uygun şekilde kelimemizi tamamladık. Biz yazılmalıyız yaptık. Ayrılmak emir kipinde üçüncü çoğul kişi olacak. Ayrılsınlar dedik sevgili öğrencim. Herhangi bir kip eki yerleştirmedik. İstemek şart kipinde olsun demiş. Mek'i sildik. İstenin yanına bir tane S koyduk. Sonra birinci tekil olduğu için ben kelimesine uygun bir şekilde bitirdik kelimemizi, istesem yaptık ve bu etkinliği de bu şekilde bitirmiş olduk. Gelecek derse hazırlık kısmında bize bir ödev vermiş. Yahya Kemal Beyatlı'nın Mehlika Sultan adlı şiirini bulup okuyunuz. Şiirde anlamını bilmediğiniz kelimelerin anlamını Türkçe sözlükten bulup öğreniniz demiş. Daha sonra da sevgili öğrencim şurada bir ikinci sorumuz var. Onu önce kelimelere baktıktan sonra seninle birlikte çözelim. Şimdi şiirde anlamını bilmediğim kelimeleri ben hemen buraya yazdım. Meşhur, büyülenmiş demek, muamma, anlaşılmayan, bilinmeyen, aba, yünün dövülmesiyle yapılan kalın ve kaba kumaştan yapılan hırka benzeri bir giyecek, hicran bir yerden veya bir kimseden ayrılma, ayrılık, emel gerçekleştirilmesi zamana bağlı istek, menzil yolculukta dinlenmek amacıyla durulan veya konaklanan yer, cihan, evren, dünya, hazin, hüzünlü, viran, harap, dem, zaman, çağ, çıkrık ise kuyudan kovayı çekmeye yaran ve el ile çevrilen araç anlamına gelir. Diğer soruda bizden şunu istemiş. Mehlika Sultan şiirinde geçen kuyu, rüya, hayalet, hicran sözcükleri üzerinden kişileştirme, konuşturma, zıtlık ve abartma sanatlarının nasıl oluşturabileceğinizi düşününüz demiş. Yani bu kelimeleri kullanarak bu sanatları oluşturunuz demek istemiş. Kuyu kelimesiyle abartma yapacağız. Kuyu o kadar derindi ki dünyanın merkezine kadar gidiyordu dedik. Abartma sanatını icra ettik. Rüya kelimesiyle kişileştirme yapacağız. Bu rüya her gece peşimden koşuyor dedik. E biliyorsun rüya koşamaz. Hayaletle ne yapacağız sevgili öğrencim? Konuşturma sanatı yapacağız. Köşeyi dönerken bir hayalet ona selam verdi. Yazmışım ben buraya ama burası yanlış olmuş. Bunu hemen şöyle karalıyorum. Köşeyi dönerken bir hayalet ona merhaba dedi yapalım sevgili öğrencim burayı. Hemen düzeltelim. Çünkü eğer konuşturma sanatında konuştuğumuz, söylediğimiz şeyi söylemezsek o konuşturma sanatı olmaz. O yine kişileştirme sanatı olur. Söylediği cümleyi, söylediği kelimeyi mutlaka şiirin içerisinde geçirmeliyiz. Köşeyi dönerken bir hayalet ona merhaba dedi diyeceğiz ve dediği şeyi mutlaka yazacağız. Aman dikkat et diyorum. Şimdi tezat yapalım seninle birlikte hicran kelimesiyle bu hicranın sonunda bir kavuşma olmalı dedik. Seninle birlikte tezat yapmış olduk. Nasıl yaptık? Çünkü hicran neydi? Ayrılıktı. E, kavuşma da bunun tezatı olur dedik ve bir metnin daha seninle birlikte sonuna geldik. Her zaman olduğu gibi takipte kalmayı ve her zaman olduğu gibi hoşça kalmayı lütfen unutma. Hoşça kal.